Değerli izleyiciler, Foto Ayfa ile beraber bugün yine bir yeni programla karşınızdayız. Neredeyiz? Acıpayam'dayız. Acıpayam Yazır Beldesi yakınlarında badem dikimi şenliği için geldik. Bugün Acıpayamlılar Yazır yakınlarında badem ağaçlarını diktiler. Eski günleri Payam'ını gündeme getirmek için burada bir etkinlik düzenlendi. Gelmişken biz de Yazır beldemizi şöyle bir gezdik ve dünyaca ünlü Yazır Camisi'nin yanındayız. Şimdi Yazır Camisi'ni hep birlikte gezelim. Evet, haydi buyurun. Değerli izleyiciler, Ömer Ağa Camimizin kapısındayız. 32 yıl boyunca Yazır'ın her hizmetine koşan, camimizin imamlığını yapan çok değerli hocamız bizi karşıladı. Hocam merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah'a şükür, hesapsız şükür.
Şimdi çok güzel bir cami, çok güzel bir kapı ve sizinle burada karşılaşmaktan son derece memnun olduk.
Biz de memnunuz.
Şimdi çok güzel bir kitabeyle camiye giriyoruz.
Evet.
Yapılış yılımız yazılı mı? Ne yazılı?
Sadece seneyi biliyoruz.
Sene.
1217.
O tabii milad hicri takvime göre.
Evet. Evet. Bir tarafında 77, bir tarafında 85. 75 yazıyor yani.
Şimdi değerli izleyiciler, buranın yapım yılı 1800'lü yıllar verilmiş. Hocamın söylediği tarihler de aşağı yukarı 1797-1800'lü yıllar yapıyor. Bugüne baktığımız zaman yaklaşık 250 yıla varan bir geçmişin içine doğru giriyoruz.
Evet.
Şimdi buyurun hocam, bizi biraz bilgilendirirseniz çok seviniriz.
Kare şeklinde
Kare derken işte değerli izleyiciler gördüğünüz gibi kare planlı bir camideyiz.
içerisi. Evet. Bir cami içerisinde evet 10 tane direk sütun olaraktan direk üzerinde duruyor cami tavanı.
Evet. Biz hem şöyle içeriye doğru, güzelliklere doğru yürüyelim. 10 kolon görevi yapan sütunumuz var ve ardıç ağacı mı hocam bunlar?
Kolon görüyor. Evet. Evet. Ardıç.
Ardıç ağacı en dayanıklı ağaçtır değerli izleyiciler.
Evet. Tavan da süsleme, o Selçuklu döneminin süslemelerini oraya nakşetmişler ve sıvalar da deve yünlerinden kıtık sıvanın daha böyle sağlamı olaraktan kolay bir şekilde diyor.
Yapılmış.
Çünkü arası çok böyle duvarla arası açıktı. Bu sıvalar bozulmadı.
Evet.
Ama ne oldu? Bir basit onarım benim görevlerimde, bir de baştan sona onarım yapıldı.
Büyük bir restorasyon geçirdi ve yapanların da eline sağlık değerli hocam.
Restorasyon yapıldı yani. Evet, evet.
Oldukça güzel.
2 yıl sürdü restorasyonu.
Evet, çok güzel olmuş yani.
Otopark katlama gibi
Adım adım, adım adım yapıldı.
şey vardı iskele.
Böyle Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nden bayan profesörler nakşlar böyle işlediler burada.
Evet. Ellerine sağlık.
Allah razı olsun.
Değerli izleyiciler, evet, çok güzel olmuş.
Yine orijinali döndürdüler yani. Evet.
10 tane ardıç sütunumuz var. Ardıç bildiğiniz gibi en dayanıklı ağaçtır. Şimdi camiyi birlikte şöyle girdik. Baktığımız zaman sağ taraf, orta ve sol taraf, yani 3 sahanlıklı bir cami.
Tavan da aynı.
Tavanımız tabii ahşap, eski Selçuklu usulü bir tavanla karşı karşıyayız.
Evet.
Camiye girerken bir yazıt bizi karşıladı. Caminin giriş bölümüne biz son sahanlık bölümü, son cemaat yeri diyoruz. Yine orası da ahşap direkli.
Evet.
Orada da ahşap direklerimiz var.
Orada 10 tane var.
Orada da 10 direğimiz de orada var.
10 da tane orada var. Onu yapan kişiler sonra da ilave ediyorlar.
Tabii orası oradan belli zaten.
Sonra onu yapan kişiler ben biliyorum.
Ama buradaki sütunlar orijinal.
Orası orijinal.
Buradaki sütunlar orijinal.
Şu da var.
Evet.
Sermafil. Kadınların gireceği yer yok burada. Sermafil de sonradan yapılıyor buraya.
Peki dışarıdan mı giriliyordu? Nereden giriliyordu ilk önce de?
Şimdi yok, orijinali bu.
Evet.
Ama benden önceki görevli imam şuradaki arttan bir ağaç merdiven yapıyorlar arkadan.
Evet.
O pencereden giriş vermişler.
Evet.
Orada ne oldu? Vakıflar burada onu kaldırdılar. Ve o merdiven burada orijinal olmadığı için yine kapımız tek şerit geldi.
Evet.
O merdiven camı da yine aynı orijinaline dönük vaziyette işlediler, yaptılar. Ve dedim ki son restorasyonda Cihat Bey var İstanbul'da, müfettiş. Hocam dedim bunu yapamaz mıyız dedim yani böyle şey. Hayır dedi. Orijinal neyse bir dedi böyle.
Birebir aynısı yapılıyor.
Teravih namazında kadınlar önce çıkarlar, erkekler sonra çıkarlar veya kadınlar sonra çıkar, böyle programlar var.
Sonra. Bizim eski Türk örf ananeleri
Tabii, evet.
muhabbetin dilini bilir, kadının erkeğini korur, herhangi bir sorun doğmaz.
Tabii, tabii, tabii. Duvardaki işlemeler de camiler görüyorsunuz.
Evet.
Bak çoğunluk İstanbul, Manisa camileri andırır bunlar. Ve burada yetişebilecek olan sebzeleri, meyveleri nakşetmişler.
O günden bugüne, evet.
O günden bugüne. Şimdi karpuz ve kavun burada bu aynısı orijinal yetişiyor.
Hala o günden bugüne kavun karpuzumuz bir ilk başa konmuş diyorsunuz.
Evet, aynen yetişiyor burada.
Evet.
Fındık.
Evet.
Fındık da var burada.
Karadeniz'de bilinir ama burada da olur.
Ama var var, fındık var.
Evet.
Bizim buradaki evin önünde de o yetecek kadar oluyor yani.
Doğru, doğru, haklısınız.
Buradan şu tarafa geçtiğimiz zaman tavanlardan buradaki halifelerin, Cenab-ı Hakk'ın isimleri var. Yukarıda da Cenab-ı Hakk'ın ismi var tavanda. Bu tarafta maşallah yazan en yukarıda. Orada yine Peygamber Aleyhisselam'ın ismi vardır. Halifelerin isimleri var sol tarafında.
Dört halifenin.
Ve buraya gel, ha bir de şu var. Bu sünnettir, buradaymış ben geldiğimde minber.
Evet.
Bunu vakıflar yine tekrar orijinaline buraya getirdiler.
Eski yerine getirildi.
Ama bunun orijinalinin gelmesinin ehemmiyetini de ben yazayım. Ben burada yaşadım yani. Hutbe buradayken Peygamber Aleyhisselam Efendimizin amcasını Vahşi şey yapıyor, şehit ediyor. Uhud'da ben 2 gün orada oradaydım. Ben yeni geldim buraya ben.
Hoş geldiniz hocam.
O şehitlikte onu ziyaret ettik. Onu öldüren müşrik Müslüman oluyor. Peygamber Aleyhisselam diyor ki sen Müslüman oldun ama Cuma'ya geldi de bu tarafa geç. Gözüme orada gördüm. Olur ki bende bir kin nefret olabilir. Şimdi olur mu demeyelim. Bu hutbe buradayken ben hutbe okuyorum. Bu yazıda olan hadisede isimler vermeyeyim. Ahirete gittiler. Bir tane cinayet işlenmiş. Ve bu cinayet işlemde adam buradan kalktı. Dedi ki bana hutbeni de kendin oku, doy hutbeni, pazarı, kızı çıktı gitti buradan. Ben daha yeni gelmişim buraya. Namazı bitirdi. Nedir dedim ben? Böyle böyle oldular. Onun içerisinde buradaymış yani.
Anladım. Tabii
Ya sünnet olması ne güzel bir şey.
İslam geleneklerinde Hazreti Vahşi'nin bir hikayesi vardır ve Hazreti Vahşi de sonradan Müslüman oldu ve cennetlik oldu diye anlatılır yani.
Ya evet, bunu ben yaşadım yani. Evet, evet. Müslüman oluyor. Evet, evet, evet.
Evet. Şimdi tekrar camimize dönecek olursak değerli hocam.
Velhasıl, evet, evet, evet.
Şimdi ekrandaki gördüğümüz çizimlere baktığımız zaman kavun karpuzdan başladık. Üstündeki cami 4 minareli, hangi camimiz olduğu konusunda bir evet
İsim veremiyoruz ama ben genelde Turgutlu'dan aldığım şeyler İstanbul ve Manisa'daki camileri üstleniyorum.
camiler. İstanbul ve Manisa'nın şöyle bir özelliği var değerli izleyiciler.
Evet.
İstanbul payitahtın kenti ve orada tabii Süleymaniye'den tutun Mimar Sinan'ın camileri, çok ünlü camiler.
Şehzadeler şeysi var ya. Evet, evet. Evet. Evet, evet.
Türkiye'de en ünlü camiler İstanbul'da ve Bursa'da, Edirne'dedir bildiğiniz gibi.
Hepsine gittim. Buraya gittim. Evet, evet.
O camilerin küçük birer modelleri, resimleri burada yapılmış. Ama aslında birçok çiçekle burası süslenmiş.
Evet.
O çiçekler, sütunlar, sütun başları, bugün şurada görmüş olduğumuz mermer bir sütun, sütunun üstünde lale gibi işlenmiş akantus yapraklı sütun başları, bakın iyon tarzı, dor tarzı diye anlatılan boynuz bir resmine kadar o sütun başlarını çizmişler.
Evet.
Adeta burası bir kapı gibi süslenmiş.
Cehennem, cennet cennet tasvirler olduğunu söylüyor Turgut Hocam.
Evet. Burada tabii cennet, cehennem tasvirleri de var.
Ama ben böyle bir şey görmedim.
Camiye gelenler için anlatılan çizimler.
Buralarda olduğunu söylüyor.
Tek tek yavaş yavaş ilerleyelim hocam birlikte.
Şöyle. Oradaki perdenin şeysi var. Orada bir deliği var. Benim duyabildiğim kadarıyla perde açıldığı zaman Bunlar
Buradaki aslındaki anlayış şudur. Bu gördüklerimiz kandildir. Mihrap bildiğiniz gibi imamın cemaate imamlık yaptığı, önder olduğu ve imam için namaz kılması için ayrılan bölümdür burası.
evet. Evet, evet.
Şu görmüş olduğumuz Selçuklu mukarnas süslemelerine benzeyen bir süsleme var burada. Ve onun altında da aslında Türk Müslümanlığıyla ilgili biraz bizim kendi Bektaşi inanışımıza göre buradaki Şam'dan, oradaki perdenin açılışı burada anlatılmış. Burada anlatılan şey odur. Bugün buna benzeyen bir görüntüyü Kızılcabölük Hanönü Camii'nde de, Abdal Musa Türbesi'nde yer alan <coughs> mihrapta da, Denizli'deki garaja doğru giderken yeni restore edilen bir camimiz var. Kaplanlar Camisi'nde de aynı mihrap şeklini görebiliriz. Aslında biraz Türk Müslümanlığı ile ilgilidir buradaki resim.
Evet.
Bunun haricinde değerli izleyiciler, yukarıda yine başka bir camimiz var. Gördüğünüz gibi cami modeli. Ama onun altındaki meyveler, sebzeler, görüntüler aslında cennet meyvelerini simgeler burada. Bazı yerler beyaz renkli boş kalmışlar. O beyaz renkli boş kalan yerlerde maalesef silinmiş, ulaşılamayan resimler.
Şurada Kabe'nin resmidir.
Evet. En üstteki
Kabe'nin o zamanki şeyidir yani.
Şu en üstteki.
Evet. O dikdörtgen siyah şey var. Evet.
Kabe çok. İslam'ın mabetleri var. Örneğin 5. sırada Bursa'da Ulu Cami gelir.
Evet.
Yani böyle adım adım mabetler de derece derecedir.
4 sefer gittim hocam.
Öyle olduğu için hepsi buraya resmedilmiş. Şimdi burada çok orijinal olan husus şu değerli izleyiciler. Anadolu'ya Selçuklular geldiği zaman tabii mimari özelliklerini de getiriyorlar. Ve bugün Beyşehir Eşrefoğlu Camisi, Afyon'daki Ulu Cami, Ankara'daki Ulu Cami, başka gördüğümüz zaman Denizli'nin diğer camileri hep Selçuklu izi taşırlar. Selçuklu camilerinin özelliği kubbeli olmamasıdır, düz çatıdır. Çatıya şöyle bir baktığımız zaman düz ahşap çatıyı görürüz ve çatı işlemeleri de çok orijinal süslemelerdir.
Bakalım hemen.
Buradaki süslemelerin aynısını biz Beyşehir'deki Eşrefoğlu Camii, Eşrefoğlu Beyliği'nin camisinde de görürüz. Afyon Ulu Camii'de Sahip Ataoğulları'nın yaptığı camide de görürüz. Hepsinin izi Büyük Selçuklu Devleti'nden sonra işte Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurulması, sonra beyliklere ayrılmamız o gelenekleri aynen devam etmemizi sağlamıştır. Bu bölgede de bildiğiniz gibi Afşar Beyliği, Germiyanoğlu Beyliği, Denizli merkezde İnançoğulları Beyliği hep Selçuklu'nun devamıdırlar. Daha sonra bu beylikler birleşti, birleşti ve biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu olarak devam ettik.
Boylar birlikte buraya geldiler.
Evet, biz bulunduğumuz yerde zaten Yazır köyümüz. Yazır Boyunu simgeleyen Yazırlıların bulunduğu bir yer. Onlar da 12-24 Oğuz boyundan bir tanesi. Yani bulunduğumuz yer aslında çok değerli, kutlu bir coğrafya. Hem Yazır halkının, hem Denizli'nin, hem Acıpayam'ın bu güzelliği mutlaka bilmesi gerekir.
Yukarısı <clears throat> bu geçmişte pijamalı karpuz duyardık çocukluğumuzda.
Tamam, haberleşiriz. Tamam, hadi görüşürüz.
Çocukluğumuzda duyardık pijamalı karpuz. Neydi bilmiyorduk ama şimdi burada yetişiyor bunlar. Bu şekilde burada çoğunluk bu sebze meyve yetişiyor şu anda yani burada.
Hocam, bu bölüme ne diyoruz biz şimdi?
Bu kürsü.
Bu kürsü
Burası hutbe hitabet yeri, burası da vaaz yeri. Ders, cemaata ders yeri.
vaaz yeri. Ders vermek için imamımız buraya çıkıyor fakat buraya bir merdiven falan yapmıyorlar.
Evet. Var var.
Buradan
Tabii bunu isteyen koyuyoruz.
görüyoruz.
Evet, evet.
Buradaki süslemeler, izler falan da değerli izleyiciler gördüğünüz gibi halen tarihin izlerini taşıyor.
Evet.
Buradaki camilerin pek çoğunda çivi kullanılmamış. Birbirine geçmeli çatı yapılmış.
Evet. Evet.
Tabii sonra restorasyonlar esnasında biraz kullanılıyor ama
Restorasyonda bir usta bunu dağıtı toplayamadı ama İstanbul ve orada evet minberi
evet. Minberi dağıttı. Minbere doğru gidelim değerli izleyiciler. Buranın minberi de çok orijinal.
Manisa'da çalışan genç geldi, bunu topladı gitti.
Evet. Bu
Tokat'tan da bunu yapanlar.
minber de eski geçmişin, tarihin izlerini taşıyan ama tabii sonradan yenilendiği belli, yenilenmiş.
Evet. Evet.
Minber de İslam inanışımıza göre değerli izleyiciler, Cuma günleri imamımız buraya çıkıyor ve Cuma namazında topluluğa, cemaate hitap ediyor. Değil mi hocam?
Hutbe okuyor, evet. Farz.
O çünkü Cuma namazının bir farzı. O yüzden minber İslam inanışında camilerimizde en önemli unsurlardan bir tanesidir.
Evet.
Şimdi üst kata doğru çıkalım değerli izleyiciler. Biz dar bir merdivenden çıkıyoruz. Üst kat camilerde hanımlara ayrılmış bölüm olarak bilinir. Ama cuma günleri kalabalık olduğu vakit erkeklerin çıkmasına da müsaade edilir.
Evet. Yani dikkat edelim, bazıları üşütülüyor burada.
Evet değerli izleyiciler, dar bir merdivenden üst kata çıktık. Eski geçmişin, tarihin izlerini taşıyan tarihi bir merdivende olmak, bu eski ahşabın, şimdi tavana da çok yaklaştık, bu güzel süslemelerin yanında olmak insanı son derece heyecanlandırıyor. Yazır Camisi'ne eğer yolunuz Denizli'ye, Acıpayam'a düşerse mutlaka uğrayın derim. Tavan süslemelerinde gülleri, laleleri, farklı farklı çiçekleri görüyoruz değil mi hocam?
Evet, evet.
Ayrıntılı olarak hangi çiçekler var?
Bu saydıklarınız var burada.
Evet.
Evet. Bir de şunlar var bak, caminin gönyesi bunlar.
Şu gördüğünüz.
İki tarafta. Şu gördüğünüz 1, 2, 3.
Evet.
Caminin gönyesi.
Zaten sahanlık dediğimiz minberin bulunduğu yer birinci sahanlık, orta sahanlık ve son sahanlık olarak adlandırılıyor.
Evet. Evet, evet, evet. Evet. Evet.
Buradaki ahşap bölümün adı ne?
Mahfil, müezzin mahfili.
Müezzin mahfili olarak bulunur.
Evet. Evet.
Aslında bizim değerli izleyiciler tarihi camilerimizde bir de hünkâr mahfili bulunur. Yani o kentin beyi, sultan geldiği zaman o hünkâr mahfiline çıkar ve orada namazını kılar.
Evet, evet. Evet.
Belki de onu modelliyor biraz burası.
O da var. 3 tane ayrılmış buraya.
Değil mi? Evet, hünkâr mahfili dediğimiz durum.
Üçünün de manası var yani.
Ancak size küçük ayrıntılar göstermek istiyorum değerli izleyiciler. Bu gördüğünüz ardıç ağaçları ve şuradaki güzel süslemelere bakar mısınız? Ahşabın izi, süslemeler, oymalar sanki binlerce yılın izini taşıyor gibi. Ve ben şunu da merak ediyorum değerli hocam. Burası 1700'lerin sonunda, yani yaklaşık 220-250 yıl civarında yapıldığı yazılı kaynaklarda, ama Türklerin buraya gelişi 1171'ler, o yıllar, yani 1200'lü yıllarda Türkler buraya geldi.
Evet.
Burada muhtemelen daha eskiden de bir cami olmalı. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Küçük bir mescit olduğu söylüyor.
Evet.
Burada avukat vardı, vefat etti. Küçük bir mescit olaraktan geçti tarihte diyor yani.
Sonradan büyütülerek bu hale aldı.
Sonradan, evet. Bunu duydum ben o avukatlardan, rahmetli oldu.
Evet. Çünkü Türklerin bu bölgeye gelişi 1200'lü yıllar, yani 800 yıldan daha önce biz bu bölgeye geldik.
Evet. Evet. Evet.
Yazır boyu da Oğuz boylarından, o zaman Selçuklularla gelen ve Denizli Acıpayam bildiğiniz gibi bir uç beyliği.
Tabii, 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 tabii. Evet.
800 yıl önce buraya geldiğimize göre o günlerden kalan bir cami, bir ibadethane de olmalı. Bugün Beyşehir'deki Eşrefoğlu Camii'nin yapılışı 1299-1300. O zaman o yıllarda burada da mutlaka bir cami olması gerekir.
Evet. Ki doğru da yani.
Ve muhtemelen o gün yapılan caminin izi, değerli izleyiciler, bu gördüğünüz cami.
Küçük olarak söyleniyor yani.
Oradaki iz, oradaki mimari, oradaki düzen aynen bugüne aktarılmış. O açıdan bu cami Denizli için kesinlikle bir hazinedir.
Değerli izleyiciler, Yazır Camisi'nde yine çok önemli bir nokta daha var. Caminin mihrabının üstünde iki tane deri parşömen çerçeve görüyoruz.
Evet.
Değerli hocam, şu an neredeyse dağılmış durumda.
Evet.
Yani çerçeveyle cam koruma altına alınmış. O gördükleriniz, o parşömenler nedir? Bize o konuda da biraz bilgi verir misiniz?
Deri üzerinde yazılı çok küçük yazılar var. Bu kadar görebiliyor. Başka bir şey yok yani.
Evet.
Ama ne yazıyor? Nasıldı? Çünkü dokunduk sıra dağılıyor.
Dağılıyor. Ve
Ancak restorasyonda bu şekilde koruma haline getiriliyor.
en azından korumaya alındı.
Evet.
Değerli izleyiciler, tabii orada caminin yapılış hikayesi, o yazılı olarak kalması için bugünkü kağıttan farklı olarak deri parşömen kağıda yazılmış olmalı. Ancak değerli hocamın da söylediği gibi, sizlerin de ekranda gördüğü gibi dağılmak üzere restorasyon ekibi onu bir cam çerçeveye alarak koruma altına almış ama mutlaka kaynaklarda eski bir kopyası, fotoğrafı vardır. Arşivlerde bir taramak lazım değerli hocam.
Evet. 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 Evet.
Değerli izleyiciler, Yazır Camisi'nde ilginç bir nokta daha var. Burada çerçeve içine alınmış bir yazı var. 32 yıl bu caminin imamlığını yapmış, Yazır halkına önderlik etmiş değerli hocama soralım.
Evet.
Hocam burada ne yazıyor? Bu çerçeve hakkında da bize biraz bilgi verir misiniz?
Bu çerçeveyi öbür tarafı zaten şimdi göreceğiz. Camimizi ziyarete gelen bir alim burada bu caminin durumunun hoşuna gittiği için bir metiye yazıyor buraya yani. Cami hakkında. Onu bu tarafta göreceğiz.
Tabii tarihi yok
Yok, yırtılmış bunlar aslında var.
ama tarihi bir belge değerli izleyiciler.
Evet. Öbür tarafta bunu size göreceğiz yani.
Evet, şimdi açıklamalarına gidip bakalım. Buyurun hocam.
Evet. Evet. Evet, burada da camimizin bu çerçevenin içerisindekileri burada şöyle de alabilirsin ve çıkarıp da alabilirsin. Siz bilirsiniz yani.
Evet, küçük bir açıklama yazmışlar.
Evet. Evet. Evet.
Bakalım değerli izleyiciler ne yazmışlar?
Evet.
Acıpayam ilçesinin Yazır kasabasında bulunan sanat değeri haiz Yazır Camii için sol tarafta duvarda camekan içinde asılı bulunan çerçeveli 3 bölümlü Osmanlıca, Arapça karışık bir kitabe var. Bu kitabenin kısımlarını bazılarını okuyamamışlar burada yazılı. İlk bölümü Belde-i aba ve ecdada riayetle hemen Abdi Hassı Hacı Ömer Ağa'yı ettirdi bina, bareke Allahü müferreh mabed bari hüda. Burada benim anladığım, bu güzel memlekette Abdi oğlu Hacı Ömer Ağa'ya bir bina inşa ettirildi ve büyük Allah'ımız bu mabedi sonsuza kadar yaşatsın yazılı değerli izleyiciler. Bu kadar güzel yazıları Yazır Camisi'ne yazan, o gün burayı gören ve bugün biz değerini nasıl anlıyorsak ta o günden değerini anlayan hocamıza da müteşekkiriz. Ruhu şad olsun. Ve ettiği dua da Yazır Camimizde, Yazırımızda, Acıpayam'ımızda, tüm ülkemizde sonsuza kadar yaşasın.
Amin inşallah.
Değerli izleyiciler, Yazır Camisi'ni hep birlikte gezdik. Tarihin Anadolu'ya ilk gelen Türklerin, eski Selçuklu mimarisinin izlerini hep beraber görmüş olduk. Anadolu çok kutlu bir coğrafya ama bu coğrafya içinde muhteşem bir tarihe sahip olan Denizli ilimiz var. Denizli'de yaşıyoruz. Acıpayamlıyız. Acıpayam'da da işte Kum Avşarı'ndan Karayük Avşarı'na, Yatağan'dan Yumrutaş'a, Yazır'dan Olukbaşı'na onlarca güzel köyümüz var. Denizli gezerek bitirebileceğiniz bir yer değil ama Yazır'ı ayrı bir yere koyuyoruz. Bunun nedeni de şu an içinde bulunduğumuz Yazır Camisi. Biz tüm Türkiye'yi Denizli'ye, Acıpayam'a ve Yazır'a bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.
YouTube kanalımız Devrim Alkaya ve Foto Ayfa. Lütfen abone olunuz.